Şimdi E C A kazanla ilk açtığınızda gelen ana ekran bu. Şimdi ışığı yakmak için bastım butona. Şu on bir yirmi yazdığı saat, siz bu videoyu ne zaman izliyorsanız saatiniz yanlışsa güncel saati düzelteceksiniz. Düzeltmek için OK'ye bastım menü tuşuna. Gün tarih ayarı geldi. Şu anki güncel saati gireceğim. Saatimiz bizim burada on bir elli beş şu an. Şöyle okeyledim. Topu bir kez sağa çevirdim. Günle ayı düzelt diyor. dokuzuncu ayın yirmi yedisi. Okeyledim. Bir tane daha çevirdim. Yıl geldi. Bunu da düzelteceğiz. Okeyledim. Hafızaya aldırdım. Şimdi geri geldim. Şimdi şurada auto var, güneş var, ay var ve şöyle bir ev işareti var. Bunun manası şu. Otomatiğe alırsak zamana göre yanıp sönecek. Güneşi alırsanız şu anki gibi sürekli yanar. Ay'a alırsanız sürekli düşük sıcaklıkta çalışır. En sağdakine de alırsanız yaz modu demek bu. Komple sistemi kapatır. Şimdi mesela şu yeşil lamba şimdi komple sönecek. Şöyle söndü. Şimdi ben kombiyi çalıştırmak istiyorum ve sürekli yakmak istiyorsam eğer bu tuşa şöyle basıp basıp çekip sürekli konfor modunu açmam lazım. Bu yirmi dört saat yakar. Zamana göre çalıştırmak istiyorsanız bunu otomatiğe alıyorsunuz. Ben zamana göre çalıştırmak istediğimi varsayalım. Menüye girdim. Zaman ayarını yapmak için. Şurada ısıtma devresi birinci zaman programı yazar. Bu sizin binanızın birinci varsa birinci, ikinci varsa ikinci, üçüncü varsa üçüncü zaman hepsi aynı ayar. Hı. Şurada okeyledim. Pazartesi pazar geldi. Bu haftalık program demek. Değiştirmene gerek yok abi. Sadece kamu kurumları ve işte e, okullar için geçerli bu. Sağa doğru çevirdim. Sabah kaçta yanıcı ısıtmaya başlayacaksın diye soruyor. dört, beş açtım, okeyledim. Çevirdim. Kaçta kapatacaksın diye soruyor. Örnek on. Çevirdim. İkinciyi ne zaman açacaksın diye soruyor. Ayarladım, okeyledim. İkinciyi kaçta, yani akşam kaçta kapatacaksın diye soruyor. Onu da ayarladım ve okeyledim. Şimdi burada iki tane sıcaklık ayarımız var. Geri geldim. Menüde ısıtma devresi bir yazan yeri buldum. Tamam mı? Şurada. Konfor yazdığı senin yan dediğin saatlerdeki sıcaklık. Yani biraz önce sabah beş ile on arası yan dedik ya, o saatteki oda sıcaklığı bu. Ben o saatte de odanın içinde yirmi beş derece olmasını istiyorsam yirmi beş derece ayarlayıp bırakıyorum. Bir tane daha çevirirsem azaltılmış ayar değeri gelir.
Bu da yanma saati dışındaki saatler. Yani gece ve işte sabah onla mesela akşam beş arası bu saatlerdeki sıcaklıklar. Yani düşük derecede yansın dersen bunu on üç on dörde kadar çıkartabilirsin. Daha yukarı çıkartmanı çok tavsiye etmem. Ayarladıktan sonra okey diyeceksin. Şu an dört derece ayarlı. Bu da şu demek ekstra. Dışarı dört derecenin altına düşerse bu cihazı açık bırakırsan bu cihaz çalışır demek. Şimdi geri geldim. Senin burada üç tane üç yollu olduğu için bak bir, iki ve üç var. Normalde sadece bir tane gelir. Senin bu sisteminde üç tane olduğu için iki ve üçü de ayrı ayrı ayarlayabilirsin. Yani birinci bloğu farklı bir saat, ikinci bloğu farklı bir saat, üçüncü bloğu farklı bir saat olarak ayarlayabilirsin. Aynı şekilde sıcaklıklarını da farklı ayarlayabilirsin. Ama yok ben şu an farklı ayarlamak istemiyorum dersen geri geldim. Ana ekranda topu çevirirsen konfor ayarı dediğimiz ayar okeylediğin an üç bina içinde hepsini hafızaya aldırır. Şu lamba yanarsa ya da yanıp yanıp sönerse bu cihaz arızaya geçmiştir veya diğer cihazlarda senin mesela burada altı tane cihazın var. Onlarda oluşan bir arızayı bu cihazda ekranda göreceksin. Görmek için bu lamba yanarken i tuşuna basarsan ekranda bir hata kodu yazar. Onu not edip beni arayabilirsin. Yeşil lamba yanıyorsa cihaz şu an gazı tüketiyor demektir. Ee, başka da sana söyleyeceğim. Şu tuşları kullanmıyorsun. Bu tuşa hiçbir zaman basılı tutma. Yani bazen böyle beş saniye altı saniye basılı tutanlar oluyor. Basılı tutmayacağız abi. Bunu yaparken böyle tek tek basıp geçeceğiz. Senin buradan sıcak suyun yok. Sıcak su olsaydı burada musluğu da açacaktık. Ama senin burada musluk suyun merkezi değil. Ayar bu kadar.
Kırmızı yandığı zaman şuna basıyorum.
He, onu söylemedim. Kırmızı yandı. Cihaz arızada, bu R'den resetle. Ama örnek veriyorum geldin. Şu cihazda kırmızı yanıyor ya da yanıp yanıp sönüyor. Onu da buradan resetleyeceğim.